Bir şehir var. İki dağın arasında bir şehir var. Bir şehir. Yeşilırmağın iki kıyısına konmuş bir şehir. Sabah erkenden uyanır, gündüz yaşar, gece ışıldar. Günaydın şehir. Merhaba gökyüzü. Selam sana nehir ve dağ. Selam sana Amasya. Bir hayret şehridir o. Bir minyatür inceliğinde Yeşilırmağın kenarına dizilmiş evler karşılar önce sizi.
Bu evlere önce hayret eder, sonra hayranlık duyar ve seversiniz. Dağlara oyulmuş kral mezarları, yalçın ve rüzgarlı kalesi, yüzleri hayatla yoğrulmuş ve çalışmanın memnunluğuyla yumuşamış insanları, tarihi eserleriyle dünü bugünle kaynaşmış bir hayreti bulursunuz burada. Şehrin tam ortasında ilkin sizi bir saat kulesi selamlar. Önce burada duralım ve ona bakalım. Ve her şeyden önce milli mücadelenin burada mayalandığını hatırlatalım. Mustafa Kemal'in önderliğinde bir vecize gibi bütün yurda ve dünyaya haykırılan, milletin istiklalini yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır sözü önünde saygıyla eğilelim. Bu saat kulesi, böylesi geçmiş güzel zamanların şahidi olduğu kadar sizinle birlikte akıp geçecek yeni zamanları da gösterir. Ve şehrin iki yakasını birbirine bağlayan köprüler, ortak hayatlarla beraber ortak kaderleri de üstlerinde taşırlar. Ve Yeşilırmak her daim zamanüstü bir varlık gibi akar altlarından.
Amasya bir şehzadeler şehridir. Bir şehzade kadar genç ve zariftir. Bir şehzade kadar yüzü hep geleceğe dönüktür. Şehzade şehri olmanın tortu ve birikimlerini 2. Beyazıt Külliyesi'nin avlusunda oturan insanların yüzünden de okuyabilirsiniz. İsterseniz şehrin her köşesine dağılmış cami, medrese, imarethane ve kütüphaneleri dolaşır, onların havasını içinize taşırsınız. Geleneksel sanatları yaşatan atölyeleri gezer, sokak sokak, pencere pencere, taş taş, kapı kapı, her köşede bu şehri yakından yaşarsınız. Sade, özgün ve sessiz bir şehirdir Amasya. Kendi memnuniyetini yaşamak yetmektedir ona. Yeşilırmak Havzası'nın bereketi şehri bütün çevresiyle donatır. Irmak boyunca uçsuz bucaksız şeftali, kiraz, elma bahçeleri, üzüm bağları ve yeni bir tarım türü olan seracılık şehrin ekonomisine ve sosyal hayatına can verir. Bu topraklarda soğanın, mısırın verimi kadar renkleri de göz kamaştırır. Şifalı suları gelen misafirlerini cezbedecek niteliktedir. Bir şifalı sular cennetidir Amasya. Bir şehir dağa yaslanmışsa bilin ki kadim bir şehirdir o.
Ve bizim şehrimizdir. Hele bu dağlar gece ve gündüz birer istiridye kabuğu gibi içinde bir şehir incisi taşıyorsa ne demeli? Oturup bir taşına onu seyretmeli. Amasya tabii güzellikleriyle sürekli şaşırtır sizi. Ve sürprizler yapar. İşte bu tabii çevreyi taçlandıran Borabay Gölü. Dünyada nadir bulunan güzelliklerden saymalı onu. Amasya'da müzelere mutlaka uğramalısınız. Dünyada bir örneği bulunmayan Teşup heykelciğini görün. Fırtına tanrısı olarak bilinen bu sevimli heykelcik bir tarih armağanı. Tıpkı Meryem Ana kalıntısı gibi. Anadolu'nun heykel yorumu merhametin çizgileriyle incelmiştir sanki. Müze bahçesindeki eserler bu toprakların ölümsüz cazibesini aydınlatan birer belge niteliği taşırlar. Amasya en az 7500 yıllık geçmişi olan kadim bir yerleşim merkezidir. Bu şehrin her köşesinde arkeolojik eserlerde bulabilirsiniz geçmişin izlerini. Bütün kadim Anadolu kültürleri yanında Türk tarih ve şuurunun hayat bulduğu yerdir burası. Dışarıdan gelen turistleri büyüleyen şehir size de her tür hayat zenginliği sunacaktır. Burada her tür konfora sahip otel ve pansiyon bulabilirsiniz.
Hafta sonlarınızı burada geçirebilir, ailenize bir tatil armağanı sunabilirsiniz. Çocuklarınıza kendi kültürlerinin zenginliğini fazla söze gerek duymadan anlatabilirsiniz. Yemekler mi dediniz? İşte burada bir kez daha duralım. Ve şu lezzet geçidine bir bakalım. Amasya, dünün değerleriyle bugünün hayatını ustaca birleştirme kabiliyetine sahiptir. Dünün bimarhanesinde bugün haftada 2 kez ücretsiz Türk Halk Müziği ve Türk Sanat Müziği konserleri bunun tipik birer göstergesi. Amasya'da hayat gündüz olduğu kadar gece de renklidir. İnsanlar çoluk çocuk, genç ihtiyar yaşama neşesiyle doldururlar her yeri. Size düşen sadece bu ritme katılmaktır. Amasya'nın cazibesi, ırmağın çevresine gerdanlık gibi dizilmiş her biri özgün mimari örneği konaklardır. Bu konaklar birer kültür ve tarih emanetidir. Haziranlar Konağı'nı gezerken mekana yerleşmiş yaşama duygusunun açılımlarına şahit olursunuz. Buradaki irili ufaklı konaklar otel ve pansiyon olarak da hizmet veriyorlar.
Kahveleri oturmak, dostlarınızla hayatın değeri ve güzelliğini konuşmak için birer özel mekan sayılır. Hamamları da temiz ve eşsiz ayrıca. Sokaklarda dolaşırken bir semaver ustasının elinde şekillenen sadece bir metal değil, büsbütün kültürdür. Tıpkı genç kızların ilmek ilmek dokudukları ipek halılar gibi. Amasya'ya gelin. İlk Türk kadın şairi Mihri Hatun'un yurdudur burası. Bu şehrin içten davetini duyun. Merzifon'a yolunuzu düşürün. Kara Mustafa Paşa şadırvanındaki işlemelerin renkleri kadar hayal gücünü görün. Burası Amasya. Sizin şehriniz. Bizim şehrimiz. Amasya size çok yakın.